Bugün kadınları ve kız çocuklarını ziyarete geldik. Deprem yaşandı ancak depremin sonuçları herkesi aynı şekilde etkilemiyor. Kadınlar ve kız çocukları depremden çok daha fazla etkileniyorlar. Ve ne yazık ki toplumsal cinsiyet eşitsizliği deprem sonrasında da derinleşmeye devam ediyor. U N F P A olarak cinsel sağlık ve üreme sağlığı konusunda kadınların aynı zamanda toplumsal cinsiyete dayalı şiddet konusunda ihtiyaçlarını öğrenmeye ve hizmetlerine erişimini sağlamak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Depremden dolayı hiçbir şey, hepsinde korktu. Sadece şey çantamızda kimliklerimizin içinde sadece onu aldık.
Bu kadındır yani konuştur yani. Temizli lazımdır. Bes çok iyidir merkez Amar yani.
Temizliği anlattılar, hijyenliği anlattılar. Yani bir sıkıntınız olursa buraya gelin. Psikolog doktorlarımız var. Gittiğimiz yerde bakımsız olduğumuz korkuyoruz, hastalık var. Yani bize de bulaşır, çocuklarımıza da bulaşır. Hijyen önemlidir yani. İç çamaşır var, pep var, diş macun var, sabun var, şampuan var, tarak var, pamuk var.
İlk günlerdeki ihtiyaçlar hep can suyu dedim. U N F P A'nın hijyen kitleri ve anne çocuk kitleri elimizde hazır ve paketlenmiş bir şekilde inanılmaz bir kolaylık sağladı. Çünkü en önemli ihtiyaç kadınların bir ıslak mendili olması, bir kolonyası olması, bir çeşme başı bulup elini sabunlaması filan. Kadınların hijyen ihtiyacı hiç bitmeyecek. O çok boyutlu yoksulluk yaşayan kadınlar her türlü desteğe çok ihtiyaç duyuyorlar. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız U N F P A'nın katkısıyla.